Parti içinde demokrasi had safhada. Şimdi yirmi yıl, yirmi bir yıldan sonra ülkeye demokrasiyi tekrar getirme iddiasında olan bir İYİ Parti'de biz beş Ekim'de kongre kararını aldığımızdan beri altı aydır seçim yapıyoruz Dilek Hanım. Önce ilçelerin delege seçimleri, sonra ilçe başkanlıkları kongreleri, sonra benim de katıldığım il başkanlığı kongresi, ondan sonra da geçtiğimiz haftalarda yaptığımız temayül e, yoklamalarıyla altı aydır sürekli sandık kuruluyor ve sürekli bir e, parti içi bir demokrasinin tecellisi için elimizden geleni yapıyoruz. Bu bize tabii parti içi dinamizmi de kazandırıyor. Bizim artık bize düşen görev teşkilatlarımızda oluşan bu dinamizmi, bu hareketliliği, bu enerjiyi artık teşkilatın dışına döndürüp, halkımıza doğru döndürüp, halkı kucaklayıp e, partimizin bu enerjisini sahada ortaya koymak ve birinci parti e, olma hedefini gerçekleştirmektir. E, sürekli bir e, hareket halindeyiz. Şöyle söyleyeyim. Bizim il başkanımız, yani ben ve ilçe başkanlarımız İzmir'de e, gerçek kongrelerle e, göreve gelen tek partiyiz. Yani benim dışımdaki partilerin kimi atamayla geldi il başkanlıkları, kimi de sadece bir adaya indirilmiş bir e, nasıl diyeyim formalite, formalite kongrelerle geldi. O yüzden ben hep teşkilatlarımıza diyorum ki ben seçileyim, başkası seçilsin. Önemli değil. İl başkanı kim olduğundan ziyade il başkanının seçiliş yönteminden dolayı siz diyorum çok şanslısınız. Hı hı. Çünkü il başkanınız gerçek bir demokrasiyle, gerçek bir kongreyle seçildi. Bu hiçbir partiye İzmir'de nasip olmadı. Tabii büyük partilerden konuşuyorum. Bu bizim için çok büyük bir artı, çok büyük bir ayrıcalık ve bunu da aslında halkımıza doğru güzel bir şekilde anlatmamız lazım. Dediğim gibi sen demokrasiyi getireceğim iddiasındaysan parti içi demokrasiyi düzgün şekilde tecelli ettirmen gerekiyor. Biz bunu en güzel şekilde yaptığımıza inanıyorum. Diğer partilere göre fersah fersah e, önde yaptığımıza inanıyorum. Bunu da inşallah sandıkta halkımız bunun hakkını bize teslim edecektir diye düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. E, temayül sonrasında e, Aytun Çıray'ın, Sayın Aytun Çıray'ın söylemleri oldu. İşte temayülde e, bir para olaylarının döndüğünü <laughs> aktardı kendisi. İşte e, hazırlanan raporlarla ilgili bazı iddiaları oldu. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Ben bu konuya ilk günden beri aynı şeyi söylüyorum. Söyledikleri e, kendini bağlar, kendi fikirleridir.
Hı hı.
E, kendini bağlar. Bu konuda bir yorum yapmaya gerek görmüyorum.